Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Olumsuz baktığınız bir şey varsa arkadaşlar, yükseklerde görüyorsanız siz bu niyet dileğinizi alacaksınız. Niyet etmişsiniz arkadaşlar, bol bol dua etmişsiniz. Bakın şurada dua ettiğinizde çıkmış arkadaşlar. Umudunuzu kaybetmemişsiniz ama ki elinizde çok şey kaybettiniz ama yeni de ayakta kaldınız arkadaşlar. Bu dileğiniz, niyetiniz neyse olacak. Şurada da iki insan kavuşması var arkadaşlar. Aşksa, gündeminizde ne varsa bu olacak arkadaşlar. Belki işse de arkadaşlar böyle bir durum var. Bakalım fincanınızda neler var arkadaşlar. Niyetim niyetinize olsun, dileğim dileğinize olsun arkadaşlar. Bütün kolektif niyetine, izleyen niyetine olsun. Bakalım neler var arkadaşlar. Fincanınızda şu yoğun olan bir kenardan başlıyorum. Arkadaşlar şurada uçağınız var. Bakın uçağınız konmuş. Sanki buradan inen bir iki tane insan, size gelecek insan. Burada iki insan var. Bunları siz biraz evinizde misafir edeceksiniz arkadaşlar. Bakın şurada da yol altında bir yükle bekleyen bir şey var arkadaşlar. Belki siz bekleyiş içindesiniz. Bir yerden bir şey gelecek gibi. Bakın şurada iki insan var. Bu iki insan altında da yüzüğünüz var arkadaşlar. Tek taş yüzük, yani kavgalı, gürültülü bir hayat olmasın, sade olsun. Böyle sakin bir hayatı istiyorum diye bir insansınız zaten. Bakın altınızda kocaman bir yüzük çıkmış arkadaşlar. Törtlü vakitlerde. Şurada da bir kızı görüyorum arkadaşlar. Bakın saçları böyle sanki dürbünle bir şeyler takip ediyor. Belki sizi hayatınıza alıp almamak konusunda takip ediyor. Şurada da beyaz <clears throat> şey var arkadaşlar. Böyle kurt kafası çıkmış. Bakın yükseleceksiniz. Bu kızın karşısındasınız arkadaşlar. Bu erkek takipçiler izliyorsanız bakın yükselmek var. Yani kurt sesinizi duyuracaksınız. Yani size olumlu olumsuz ne yaşatan bir şeyler varsa bunlar hepsi olumluya çevrilecek artık. Kıymetinizi bilecek karşı tarafta var arkadaşlar. Şurada ince uzun suratı bir kadın suratı çıkmış arkadaşlar. Bakın saçını böyle şey yapmış. Sanki kulağını açmış, kulağı sizde arkadaşlar. Sizin hakkınızda bilgi toplamaya çalışan biri de olabilir. Canlarım izleyen niyetine diye kapattım. Bakalım ki bütün olumlu şeyler sizin hayrınıza olsun arkadaşlar. Şöyle bakınca 17 rakam var. 1, 7, yani 7'ni beli kambur gibi. Arkadaşlar 17 yaşından bu yana böyle zorluklar içinde yaşadım. Zorluklar içinde yaşamak değil de çalıştım. Çalışmak zorunda kaldım diyorsunuz ama şu anda dimdik ayaktasınız arkadaşlar. Bakın duruşunuz, konumunuz, kendiniz o kadar geliştirmişsiniz ki arkadaşlar. Yani bu aileden bu çocuk çıkmış. Burada bakın şapka giymiş biri var. Sakallı çıkmış arkadaşlar. Şapkanın üzerinde de göz var arkadaşlar. Bakın sanki böyle <clears throat> şapkanın üzerinde de göz olmaz. Yükseklerde arkadaşlar. Sanki böyle yıldız gibi de yani şapkanın önünde. Arkadaşlar şurada birine böyle bu kadın arkadaşlar. Bir kadın bir tarafa doğru bakıyorsunuz. Yani birini takipte.
Etmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bu karşı tarafta aynı sizin hakkınızda bir bilgi toplamaya da çalışıyor arkadaşlar. Sanki böyle uzaktan uzağa baktığınızda çıkmış. Şurada 7 rakamınız var arkadaşlar. Şu aralar biraz para sıkıntılar yaşıyorsunuz. Yetili vakitlerde elinize gelecek. Bakın iki parça halinde gelecek ve ufak ufak ama sizin rahatlatacak paralarınız var. Şurada kalp çıkmış arkadaşlar. Ama bu kalp size doğru, size kırgın olabilir. Siz bu kalbe kırgın olabilirsiniz arkadaşlar. Aranızda böyle birazcık azıcık böyle bir şey çıkmış ama düzelecek diyor. Burada bakın düzelteceksiniz. Şurada bir şu şey görüyor musunuz? Bakın su, sanki su kenarında oturan bir tatlı bir köpek var arkadaşlar. Yanında da 3 tane böyle kedi gibi. Yani siz dostunuzu düşmanınızı yine de iyi seçin. Su kenarında oturan bir tatlı köpek görüyorum ben. Böyle küçük arık gibi bir yer. Bir dostluk dostluk başlangıç yapabilirsiniz. Böyle sanki bir köye gidiyorsunuz arkadaşlar. Böyle su kenarı gibi bir yerde, belki denizde olabilir. Şurada oturan bir kadın sureti var arkadaşlar. Çok da tatlı. Bakın yanında da bir oturuyor, iki kişisiniz arkadaşlar. İkiniz yan yana değilsiniz ama aklınız fikriniz yan yana. Bakın. Buradaki erkek hafif sakallı biri çıkmış. Bakın gözleri belirgin. Sizde de aynı öyle. Ama birazcık böyle sanki ortada olmuş engeller var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bu engelleri de aşacaksınız arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da bakın horozunuz var arkadaşlar. Hızlı gelecek bir haberiniz var. Uzun yoldan gelecek. Çok mutlu oluyorsunuz bakın. Sanki elinizde avucunuzda ne varsa kuşları beslemeye çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kuşları beslemeyi seviyor olabilirsiniz. Yol ağzında 3 tane bir kadın var arkadaşlar. Bu kadınlardan bir yere gidip gelişiniz var arkadaşlar. Yani ailenizde aile partnerlerden biri de olabilir. Böyle bir durum var. <clears throat> Şurada sincapınız var arkadaşlar. Sincapı görüyor musunuz? Yukarıda bir şeyler var. Sincap burada duruyor arkadaşlar. Bu sincap da yani bolluk berekettir. Şöyle bakınca da oturmuş deveniz var arkadaşlar. Deve şuraya oturmuş bakın. Üst sırtında yüküyle. Bir taşıma olayınız olabilir ilerleyen zamanlarda. Yani kendiniz isteyerek bir yere taşınabilirsiniz arkadaşlar. Şurada boğa var. Güçleneceksiniz arkadaşlar. Yükseleceksiniz. Ama kendi emekleriniz kazıya kazıya, yani kendiniz emeğinizle yükseliyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın yuva kurma niyetiniz varsa arkadaşlar biraz ertelemiş olarak görünmüşsünüz. Erteledikçe de aranıza birazcık soğukluk girmiş arkadaşlar. Keşke daha önceden evlenseydim diyorsunuz. Ama öyle şey yapmanıza gerek yok. Beşli vakitlerde aranız düzelecek arkadaşlar. Buradaki insan karşı tarafta sizin kıymetinizi anlayacağı çıkmış arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Böyle bakınca da okul öğretmen gibi bakın çocuklar var arkadaşlar. Yani bu siz de olabilirsiniz. Bakın kafanızı yastığa koyuyorsunuz, rahat yatamıyorsunuz. Bu çocuklar, iki tane çocuğunuz varsa bu ikisinden de böyle çok böyle şey dinliyor olabilirsiniz. Yani iyi dersinde çalışmıyor, şöyle olmuyor. Ama bakın başlangıçta böyle birazcık şey çıkmış ama çocuklar hayrına. İlerleyen zamanlarda bu çocuklar sizi nerelere taşıyacak arkadaşlar. Şurada bakın bir veren el var, bir alan el var. Elinizde varsa böyle birine bir ihsan, azıcık sadaka bir şey vereceksiniz arkadaşlar. Bakın yüzünüz çıkmamış ama el çıkmış arkadaşlar. Bakın karşı tarafında eli var. Sanki çok az bir şey ama çok mutlu olacağı da çıkmış arkadaşlar. Hastaneye giden gelen giden gelen bir yaş, orta yaşlı bir kadın var. Küt saçlı arkadaşlar. Birazcık iki ayağında da sanki böyle sıkıntısı var. Gittiği yerde oturuyor. Oraya gelip orada oturuyor arkadaşlar. Bakın bundan güzel haber alacaksınız. Ama burada da siz kendiniz böyle sanki takip edeceksiniz. Belki siz götürüp getireceksiniz bu hastaneye. Böyle bir durum var arkadaşlar. Şurada bir çocukla uğraşmak zorundayım diye uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Bu ufak çocuk değil ama dediğin bayağı yerinde durmayan da bir çocuk. Çok böyle enerjik olarak çıkmış. Ama bundan çok uğraşıyorsunuz. Vücudunuz da biraz yorgun olarak çıkmışsınız arkadaşlar. Acil tatile ihtiyacınız var. Geceler yatamıyorsunuz. Uykunuz da yarım yamalak olmuş canlarım. Arkadaşlar böyle umudunuzu kaybettiniz. Bakın A harfi var. İki yerde A harfi var. Bakın iki yerde bir başlangıç var yani. Siz umudunuzu kaybettiniz. Yani bir insanı da kaybetmiş olabilirsiniz. Yani başkasına böyle gitti, başka bir şey olmuş olabilir arkadaşlar. Kaybettim diyorsunuz. Bakın bunu size tıpış tıpış gelişi var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Birazcık naz yapacaksınız. Sen bana şunu etmeseydin, şunu et. Ama ki bakın sizin de ona karşı sevginiz var arkadaşlar. Bakın affedeceğiniz de çıkmış. Bir mutlu beraberliğe yol alacaksınız arkadaşlar. Bir sade bir nişan, sade bir imza, nikah olabilir arkadaşlar. Çünkü böyle bir durum var. Kısa kısa yollarınız var arkadaşlar. Bazen evin içinden dışarı çıkmak da istemiyorsunuz. Kendinizi ev içine kapatmışsınız arkadaşlar. Sıkıntılar oradan geliyor. Şurada güneşiniz var arkadaşlar. Güneş çıkıyor bakın. Güneşli bir sıcak havada bakın birine böyle iki insan bir araya gelip konuşmanız var arkadaşlar. Bayraklı yerde tanışabilirsiniz. Yani hastane olabilir, bayraklı yer, devlet işi olabilir. Bakın burada bir insanla tanışma olayı var arkadaşlar. Siz uyan kısmını alın. Orada da iki insan konuşuyorsunuz. Başta dostlukla, ilerleyen zamanlarda ikiniz arasında yani mutlu bir şeyler, haberleri vereceksiniz gibi de çıkmış arkadaşlar. Yorum yapın, beğenin, abone olmayı unutmayın. Kocaman 4 rakamımız var arkadaşlar. Dörtlü vakitlerde leylek ağzında size haber getiriyor. Çok güzel böyle haber, yani çok mutlu olacağınız da haber çıkmış.
Tabağınıza bakınca arkadaşlar bakın burada bir insan var bakın. Her şey yok. Benim dediğim olacak. Bakın saçı üstten toparlanmış. Bunun üzerinde de bakın duruyor musun? Başında duran kuş var. Bunun bir şeysi var arkadaşlar. Niyeti var. Bu niyeti oluyor. Bu insan size belki sorumluluk almak istiyor. Artık eskisi gibi değil. Bakın uzun yola gitmiş. Bu yoldan gelecek biri var arkadaşlar. Şurada da bakın görüyor musunuz? İki insan yan yana gelip oturmuş konuşuyorlar. Şurada tek katlı bir ev var arkadaşlar. Bir yere geçiş gelişiniz var. Tek katlı ev, üç yerde girişi var arkadaşlar. Böyle bakınca 3 rakamı görüyorum. 7 var arkadaşlar. 2 tane 7 7 para. Şu aralar para sıkıntılardan az da olsa kurtulacaksınız arkadaşlar. 37 yaşındaysanız topuklu ayakkabı var arkadaşlar. Gezme olur, tozma olur. Artık kendinize zaman ayıracağınız çıkmış. Bir mutluluk haber alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir kutlamaya katılabilirsiniz. Şaşırabilirsiniz de yani bu ikisi arkadaş da nasıl da böyle karar almış. Demek ki sizden sakladığı bir şeyler varmış. Benden saklamış böyle bir durum var arkadaşlar. Şurada bir kız saçı uçuyor şu tarafa. İki eli de iki tarafta. Bakın omuzları kalp arkadaşlar. Böyle bir aşk olan birini de görebilirsiniz. Bu sizin ailenizden biri de olabilir. Bu nasıl da böyle biraz daha her şeyi böyle düşünceli çıkmış. Burada da kalp var arkadaşlar. Birine aşık olmuş. Sanki böyle davranışlarda böyle değişim görebilirsiniz arkadaşlar. Fazla yüzlerine gitmeyin. Şurada harfler çıkmış. C, A harfi, M de var arkadaşlar. E harfi görüyorum. Bu insan bakın, bu insandan size bir haber var. Bakın yüzü gülen insanlar var. Yani bir kutlama, belki bir size açıklık getirecek bir şey var arkadaşlar. Herkes önünde size bir şeyler söylüyor. Bakın ortada sıkıntılar geçiyor. Ondan sonra bakın bu insana bir sarılmanız var arkadaşlar. Ve bu kutlama bir şey var. Şurada bir kadın var. Kadının elinde de kepçe var arkadaşlar. Sanki yemek yapıyor. Yemek yapıp karşında da uzanmış bir çocuk görüyorum. Arkadaşlar bu siz de olabilirsiniz. Sırt üstüne uzanmışsınız. Şurada köpek var. Bir dostunuzdan yani kızgınsınız, kırgınsınız bu aralar. Yani size bu haldeyken beni aramıyor, etmiyor diyorsunuz. Ama karşı tarafta kendine ait bakın sıkıntılar, sanki bir çocuğu da ağlayarak yatmış. Sanki böyle bir durum var canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel hafta sonlarınız olsun.